Çileğin DNA'sını çıkartalım. Kilitli poşetin içine koyduğumuz çilekleri eziyoruz.
Başla.
Şimdi ekstraksiyon çözeltisini hazırlayacağız. Malzemeler tuz, bulaşık deterjanı ve su. İlk önce bulaşık deterjanından 2 kaşık ekleyeceğiz. Şimdi de tuzdan koyuyorum. Şimdi bunları karıştıracağım. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Köpürmemesine dikkat ediyorum. Şimdi hazırladığımız çözeltinin yarısını çilek presinin içine boşaltıyoruz. Boşalttım. Kilitli poşetin ağzını kapatıyorum. Ve şimdi karıştırmaya başlıyorum. Hazırladığımız bu karışımı bez ve huni yardımıyla temiz bir bardağa süzeceğiz. Şimdi karışımı bezin üstüne döküyorum. Şimdi ise bunun süzülüp aşağıdaki sıvının oluşmasını bekliyorum. Bardağı 45 derece eğerek hazırladığımız karışımın miktarına eşit miktarda kolonyayı bardağa ekliyoruz. Şimdi 45 derece eğiyorum ve hazırladığımız karışım miktarında kolonya ekliyorum.
Ekliyorum. Bu kadar yeterli sanırım. Yok, biraz daha ekleyelim. Yarı şeffaf beyaz renkteki sümüksü ve ipliksi şekildeki DNA'yı bir ataç veya kaşık yardımıyla karışımın içinden alarak gözlemleyebiliriz. Şimdi bunu gözlemleyelim. İpeksi yani sümüksü bir yapı bu. Şöyle. Bunu mikroskop yardımıyla da inceleyebiliriz.